Arkadaşlar bir şekilde video şey oldu, kapandılar da sorgulamasak olur mu? İşte böyle arıtılarsanız şekerim. Ağzını ettim şimdi. Hemen bir şey bulmalıyım. Ne arıyor lan bu? Hemen bir şey bulmalıyım. Sert bir şey var mı çocuğum? Yok. Sence var mı? Bence var. Bakalım biraz daha. Her yer karıştırmam. Olur mu? Olmaz. Şimdi hiç umursayamam. Arkadaki sesler mükemmel. Evet bu kitap. Kitaplar. Koy hemen. Kitap sever misin? Bak beni delirtme. Bak beni delirtme. <laughs> Hayırdır kızım? Hayır yolu hayırdır lan gerizekalı. Kafasına vurar. Şak şuk şuk şuk. İçinden der ki şimdi ağzına ettim Melis. Ağzına ettiğimin çocuğu Melis. Ver lan sen onu bana. Pur pat pat pat. Lütfen vurma. Vurma lütfen. Git lan. Kitaba yazık lan. Çıkayım da bir. Çekirdeğin üstüne basıyorum ama bir şey olmaz. Ağlama. Ağlama ağlama bebe bebe. Ağlıyor ağlıyor bebe. Bebe ağlıyor. Bebe ağlıyor. Ağla lan bebe. Arkadaşlar bunda böyle part yani Sevilmeyen Kız bölüm 2'nin parçası sayı please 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 please. Ne oldu lan böyle azatırlar. Zil çalar. Neyse hadi gelin bari. Oh my god falan diye de kavga konuşurlar. Görürsün sen. <laughs> Sen göreceksin. Seni hocaya diyeceğim. Sen görürsün. Seni hocaya diyeceğim. Şimdi hoca derse beni. Öğretmen de bana kızacak. Bana çok kızacak. Benim buradan bir şey açmam lazım.
Eğilir. Abla onu göremez ve kaçar okuldan. Ama geri gelecektir tabii ki de. Öğretmen gelir. Gelişir mükemmel. O çocuklar ne oluyor? Melis niye ağlıyorsun? Öğretmenim. <laughs> Öğretmenim, öğretmenim, benim öğretmenim. Bana vurdu, vurdu, vurdu. Çocuğum ne oldu diyorum ya. Allah Allah. Gel bakayım. Hocam, hocam, hocam. Çabuk bir otur bakayım. Çocuğum senin kafan kıpkırmızı, her yerin kıpkırmızı. Ne oldu buna? Hocam vallahi anlatamayız. Niye? Çünkü yaşın izlenir hocam, izleseydiniz. Ya çocuklar şimdi dalga zamanı mı Allah'ın aşkına ya. Allah Allah. Dalga zamanı mı? Aa, bu arada bir şey soracağım. Ela nerede? Bilmiyoruz ki öğretmenim. Belki tuvalete gitmiştir. Evet evet ya, belki tuvalete gitmiştir. Aynen. Evet. Neyse. Çocuklar hala niye hala daha geçiyorsunuz ya, Allah Allah. Ne oldu çocuğum? Melis ne oldu? Öğretmenim, öğretmenim bana vurdu. Bana hakaretler etti. Abartıyor tabii ki de bence. Ya çocuğum ne oldu diyorum ya, Allah Allah. Delirteceksin sen insanı. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hocam, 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 hocam. Aa. Şimdi bir şekilde anlatır ona Melis. O kız gerçekten öyle mi yaptı sana? Evet öğretmenim. Onu bu sefer gebert. Oh. Kapı kendi kendine açıldı. Ve tam tamına altıma etmiş bulunmaktayım. Annem geldi açtı sandım. Rüzgardan olmuş. Ay bir an kalp krizi geçirdim ya. Allah Allah. Anne beni bulur zaten video çekerken. Neyse. Neyse o kız öyle bir şey yapar mı ki bilmiyorum. Neyse öğreneceğim vallahi. Neyse kızım sen geç yerine. O sırada Ela. Ay iyi ki kaçtım valla. Yoksa öğretmen bana kızacaktı. Aman bana ne. Burada bir şeyler yapayım. Oo. Bilmem kafasının aşağısından ne kadar ne oldu acaba? Kafasının siyah olmasını isteyen var mı? Ben. Ne diyorsunuz ben? Hemen deneyelim bakalım olabilecek mi? Abi. Artı siyah kalsın. Başka? Öyle sen istersen.
Çok yakıştı valla. Şaka şaka. Tabii tabii. Allah o çiçeğini de çok sevdim. Biliyor musun? Bana de daha çok yakışıyor. Bana daha çok yakışıyor. Bende kalsın mı? Yok yok çocuğum ver. Çocuğum ver. Yok abla bende kalsın ya. Bak ne güzel böyle çiçekler. Çek. Evet ya benim artık böyle şapkam var. Neyse koyayım vereyim. Sonra belki bir daha alırım. Hop. Ben kahvede yürütürüm burada. Birazcık bir şeyler alayım gizlice. Doydum ama yemeğe devam edeceğim. Allah'ım kapıda sürekli mırıldıyor. Şimdi kafayı yiyeceğim ha. Ben su içtim. Vallahi yiyebilir miyim? Aşağı. Abi yiyebilir miyim? Şundan. Tamam. Abla ben bir tane McDonald's menü hamburgerli please. Bir de ketçap. Tamam ketçap alırsam insanları trollemem. Ay bak orada biri seni çağırıyor. Hı, nerede? Değiştirir yerlerine. Tamam hacı. Hocalar iyice. Çöpünde ya. Tabii onun yanına kışkırtma yapalım bari biraz. Allah Allah kimse çağırmıyor. Ne tatlı çorbalarını. Ay bu ne? Ketçap çolesi. Ay kaç kaç kaç. Kaç kaç. Neyse biraz lemon. Tamam ben bir şey yapmadım. O şişi. Sen şu anneci. Ay marana. Diye yeme vakti. Öldü çiçek. Of sonsuza kadar kaçamam ya. Artık gitmeliyim. Amerika yerde şapka buldum ama umurumda değil. Neyse okula gideyim bari. Gider. Of geldim kurs yerine de. Aman okula. Hocam geldim de ben. Al.
Evet hocam, ne oldu? Falan diyor. Hocam bu falan bir şekilde çözerler. Falan. Oğlum. Ya oğlum sürekli bir şeyler postluyor. Neyse okul biter. Giderler. Eve gelirler ve hemen odalarına geçerler. Çünkü neden olmaz? Of, gıcık ediyor beni ya. Bu en çok gıcık etmeye başladı artık. Ne oluyor? Annesine. Hı. Anladım. Hoş geldin tatlı peteğim benim. Ben bir de içeri bir kere böyle girsem bana bir kere bile söyleyeceği sözleri ancak kısa söylüyor. Yalaka vallahi ya. Ciddiyim yalaka ya kadın. Neyse ki bunların hepsini kendi paramla aldım. Yani elimden alamaz. Hem benim eşyam olmasın mı? Sokak formamı değiştiriyorum. Gene bir şey soracağım.